Selam dostlar, bugün yepyeni bir Dead by Daylight videosuna hoş geldiniz. Bugün iki farklı maç açacağım. Bir tanesinde iki ve sekiz, diğeri ise bir ve dört modunda olacak. Amaç acaba iki ve sekiz modu mu daha tehlikeli, tehlikeli yoksa bir ve dört modu mu daha sıkıntılı? Yani bu iki etkinlik arasındayken. Sizler de bunu yorumlar kısmında belirtirsiniz. Gerçekten çok hoşuma gider. Ben şu anda bu kısmı Maraz maçını çektikten sonra hemen çekiyorum. Sizlere sormak istediğim bir soru var. Maraz maçını izledikten sonra sizce bir ve sekiz miydi? Yoksa normal ben mi abarttım? Bunu yorumlar kısmına belirtirsiniz. Gerçekten çok hoşuma gider. Hazırsınız. Maraz maçına geçelim. Geçtik Blight'ımıza. iki ve sekizin en güçlü katillerinden biri. Şimdi yanımda Ghostface bulunduğu için genellikle ekipçi oynayabiliriz. Orasını bilmiyorum. Ben elimden geldiğince full agresif oynamaya çalışacağım. Zaten iki ve sekizde Ghostface bir tık daha iyi. Yani yüzde on, eğer korku tellalı grubunu seçerse yüzde on beş hızlı koşabiliyor. Şimdi direkt ilk kurbanımızı çok hızlı bir şekilde düşürdük. Zaten Ghostface'le beraber koordine oynamaya çalışacağım. Çünkü onun işaretli kurbanları bildiğim kadarıyla ben normal vuruşuna tek atabiliyorum. Sen burada mısın? Bir dakika. Güzel flick. Şimdi Ghostface pataküte bittiyse normal maçımı e, split mi bastın? Aferin sana. Burada da aynı oyunu yaparım sana. O paleti bile deviremedi. Çok iyi. Benim burada Ghostface'in tek istediğim olay kovalamacaları fazla uzatmaması. Eğer fazla uzatırsa kaybetme lüksümüz çok fazla. Şimdi A F K mı? A F K'sını hiç acımam maalesef. Buralar iki ve sekizde canaşi türleri çok fazla çoğaldığı için yapmam gerekiyor. A F K bırakmasaydın Allah. Güzel ya. iki ve sekiz güzel gidiyor. bir ve dört şu anda yani artık o agresif tonu geçtim orası bilmiyorum. Ucundan gitti. Ya bak T-back atıyor. Aslında sıkıntı yok. Ya endirekt deviriyorsun. Dönme yok mu? Yani özelliğim bitti ama sen biliyorsun. Devirmiş gibi yapacaksın ve geri döneceksin. Kaydın mı? Vurmadı mı? Tebrik ederim oyun. Başka hiçbir şey demiyorum. Bu sefer burada Yiğit... Oğlum bak.
Yani artık yeter. Sen orada bir tık vakit kaybettin gibi ama sıkıntı yok, aldım kafama şey yediğim için sıkıntı yok. Yani bir v dörtte normalde böyle ya yine maraz yaparım şeye, iki katilin farkını gördüm ama nedense bu aralar canım Kaneki oynamak istiyor. Bayağıdır da oynamıyordum, iyi oldu. A- ağacı, ağacı çarpamadım. Sıkıntı yok. Devirir zannettim, devirmedi. Ata sen niye bayağı takıldın orada? Bu senin için büyük bir sıkıntı, haberin olsun. Fake versem bile o fake yemem. Halen de jeneratör yapıyorsun. Kızım gitsene. Yetişemiyor sana. Tamam, jeneratöre vurmayacağım, direkt gideceğim. Gitmem şart. Lan yeni ucundan gitti ha. Yeni takıldı. Yok, seni aldım. Aa, orada da geçiş yokmuş. Güzel. iki ve sekizi en çok Hunters'la Wesker'ı sevdim. Tam benlikler. Orada heal yaptıklarını gördüm. Kurt attıklarını gördüm. Ha, bizim A F K'ymış bu. Alalım seni. Ghostface'i hiç takip edemedim. Koordineyle oynamadım. Ama yapıyordur bir şeyler deyip gideceğim. Hayır, onu almana izin vermem. Gel böyle jenler takır takır gidiyor. Takır takır gidiyor. Acıma yok. Gördüm. Ghostface tamam. Bunu ben alırım. Ağlamadı, başka yere gitti burada olduğumuz için. E, özelliğini niye açtın ki sen ya? Gerek de yoktu. Seni hemen böyle kafese yollayalım. Şimdi jeneratörler ne tarafta yapılıyor bilmemiz şart. Buradaki jeneratörü mecbur tekme açayım, en azından özelliğim gelene kadar seklenmiş olsun. Kurtarmaya gitti değil mi? Ben onu görmedim. Ya böyle. Ha, sen yine A F K olansın maçın başındaki. Niye fazla düz bir sahada oynadın? Bak. Sol tarafa bakıyorum, Ghostface sabahtan beri o Ace'i kovalıyor. Yani benim takımım anlayışı, yani is-, takımımdan istemediğim olaylardan biri de bu. Yani fazla vakit kaybediyorsan bırak. Bizim için daha çok sıkıntı oldu. Bak adam halen daha kovalıyor. Çok zor. Şu anda maçı kazanmak acayip zor. Özellikle Ghostface böyle halen daha düşüremedi Ace'i. İleriden oynarsın, alırım seni. Dolaba gir girer miydi orası tartışılır ama Ghostface halen de Ace'i takip ediyor. Ya, O zaman benim ekstradan bir atalım yapmam şart. Ve Ace'nin de yerini de kaybetmiş. Ya da bırakmış bilmiyorum. Aa, katile çarpabiliyor muydum ben? Takım arkadaşımı çarpabiliyor mu? Şimdi bak burada üç kişi var. Ben buradaki jeneratörü tekmeleyeyim, en azından rahatta bulunsun. Tamam. Salgı mı bırakacaksın? E tamam ben alayım. Özelliğim gelsin o sıra. Yani Ghostface'in yani seçtiği sınıf da yanlış. Oynanış biçimi de yanlış. Tam balkona çıkacağım. Aa vurdun iyi. Ghostface'i galiba ilk kez takım anlaşması gibi bir şey yapmış oldum. Şimdi diğer taraflara da gidelim. Tam buradaki jeneratörü yapan yok. İleriye gideceğim. İlerideki jeneratörü ya- yapanlar da olabilirler. Hayır, buradaki jeneratör sıfırı tüketmiş. Bu bizim için iyi bir şey. Ghostface'e baksana sapık gibi geziyor ya. Tamam, birisini göstermesi iyi oldu. Da- dalarız biz ona. Tamam onu ben hallederim. Sen bana bırak. Anında hallediyorum zaten. Blight'ım. Şimdi kurba tam jeneratör yapmadı, yapmadı diyecektim. Kötü oldu. Ghostface'le beraber vurmayı düşünüyorum ama ben tutturamadım. Tam bunu yine alırım ben. Ghostface saldı kurbanı. Tamam, sıkıntı yok. Diğer jeneratöre doğru gidiyor. Devirecek misin onu? Sen niye bana durmadan respect attırmaya çalışıyorsun? Bazı kurbanlar direkt paleti deviriyor. Pre-drop yapıyor. Bazı kurbanlar hiç düşürmüyor. Yaralı olmalarına rağmen. Düşür zaten palet cenneti. Şimdi Ghostface'in bulunduğu bölgeye gideceğim. Orada birkaç kurban gördüm ben. Bunun gibi. Gel böyle. Sen bana yine oradan T-Bag mi attın görmedim ama. Yalnız Ghostface bir ve sekiz atıyorum gibi şu anda yani. Ghostface şu anda sadece jenleri tekmili bile e, kurbanlar yaralıyor o kadar. Yani hiç işaretlediği kurbanlara denk gelmedim. Tam burada Levong var. Oğlum sakin ol. Al onu sen. Şimdi buradan Levong'a gideceğim. Çeviremedim. Güzel gitti.
Fake yer misin? Yersin. Hemen bu tarafa doğru. Paleti kırmayacağım, etraftan dolaşacağım ki Ghostface var, kırabilirim artık. Bak böyle koordineli oyna- oynamamız lazım. Ghostface yapma, gözünü seveyim. Maçın başında Ace'le acayip vakit kaybettim. Zaten o bak adam bir Ace'i kovalamaya başladığı dönemde ben yaklaşık dört beş tane hook aldım. Mikaela sen niye paletin etrafında oynamıyorsun? Gözünü seveyim. Etrafın palet dolu ya. Yani bak maçın başındaki Ace o kadar fazla vakit kaybetti. Jeneratörleri zaten tutmadık. Yani şu anda sadece chase'leri fazla kazandığımız için bizim için çok avantajlı oldu. Bu tarafta kimse yok. Kenarlardan gideceğim. Genelde böyle kenarlara saklanıyorlar. Sonra kalanlar. Bak. Tam dediğim gibi. Tam dediğim gibi. Ghostface bu tarafa gelmiyordu zaten. Diğer kurbanı bulmakla meşgul. Dönelim. Aa bak ama senin palet tarafından gitmen lazımdı. bir ve sekiz altmış gibiyim şu anda. Nedense bilmiyorum. Zaten sol alt tarafa bakınca şimdi aklıma geldi. Adam beşin hook almış. Geriye kalan hookları ben almışım. Yine ucundan kaçtı, güzel. Böyle yani sol kliğe böyle basarken swing atıyor ya, böyle kayıyor ya haktek gibi. Onu çok seviyorum. Oo sen bayağı genişini aldın. Mori'yi sana bırakmayacağım Ghostface. Sana bırakmayacağım. Bayağı hook aldık ha. bir v sekiz altmış gibi hissediyorum şu anda. bir v sekiz altmış gibi hissediyorum şu anda. Kaç tane hook aldım sayamadım. Yani sondayken her ne kadar Ghostface yazmış gibi gözükse de ben düşürdüğüm için iki hit'i de ben attığım için onu da kendime sayıyorum. otuz sekiz K neredeyse kırk K yapmışım. Ghostface yirmi beş K yapmış. Şahsen ben bunu bir ve sekiz derim. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Evet dostlar, şimdi geldik Kaneki maçına. Gördüğünüz gibi klasik build'imle geldim ve maalesef ki bu videoyla beraber son kez çekeceğim bu build'i. Çünkü sinsi kovalamada son iki yama notlarında değişiklik geliyor. Artık on sekiz saniye boyunca tespit edilemez ve yüzde on sürat durum etkisi vermeyecek. Bu yüzden artık bu iki kombini yapmanın bir mantığı kalmadı. O yüzden ben de dedim ki madem değişiklik geliyor, değişiklik gelmeden önce son kez bunun videosunu çekeyim dedim. Hazırsınız. Maçımıza geçelim. Seviliyorsunuz.
Geçtik bir ve dört maçımıza, yani Kaneki'mize. Kaneki keşke iki ve sekize gelse ya, daha güzel olurdu. Ama nasıl gelirdi orasını bilmiyorum. Hani katillere iki ve sekize göre özel bir eklenti yapıyorlar ya. Wesker'ı mesela üç yani deşi olması gibi. Bunda ne yaparlardı onu merak ediyorum. Lan hiç o taraftan gideceğini düşünmedim biliyor musun? Devirirsen devir. Normalde ilk özelliğimi direkt açmaya çalışıyordum ama. Ne taraftasın sen? Ee, yanlış taraftan gittin. Body block almaya gelmeyin ya. Aynen buradasın. Şimdi senden bir ısırık alacağım. Ondan sonra sen güle ben güle. Tamam. Şimdi bu aralar Kaneki fazla oynarım. Özellikle stres atmak için genelde çok iyi geliyor. Lan bir anda sağlıklı birisi geliyor zannettim. Sen niye yaralı yaralı bana gelmeye çalışıyorsun? O güzel. Nancy bu tarafta gitti. Ne haber Nancy? Kaneki bu aralar acayip sarıyor. Özellikle yani bu aralar fazla Wesker, Blight bir de Hunters oynadığım için iyi geldi. Umarım Kaneki nerf gelecek gibi bir söylemler var. İnşallah gelmez. Bak. Bu oyunun şu tarafını sevmiyorum. Oyunun bu iğrençliğini sevmiyorum ben ya. Sen yaralı yaralı onun bir dakika. Bir dakika. Sen ne yaralı yaralı yapmaya çalışıyorsun onu da bilmiyorum. Ki iyi desen de bir şey değişmeyecekti de. Neyse. Yani Kaneki bana diğer katillere göre mesela Wesker'ı oynamasını daha çok seviyorum özellikle duvarı yapıştırmama rağmen ama Kaneki'den daha çok keyif alıyorum ya da Hunters'ı bir uzaktan balta atmayı da seven birisiyim. Ona rağmen de Hunters'tan da daha çok keyif alıyorum Kaneki'de. Nasıl bir zevk var orasını bilmiyorum. Şimdi eğer iki ve sekiz ve bir ve dörtte katil tarafında oynuyorsanız eğer söylüyorum. Cernaş olmasaydı ve e, maçları bulması eşit olsaydı hangisini daha çok oyna-, oynardınız? bir ve dördü mü yoksa iki ve sekizi mi? Bana kalırsa iki ve sekiz'e katil çeşitliliğinden bir ve dördü daha çok tercih edeceğim gibi. Hop. Sen ne durmadan arkana bakıyorsun, dedar kullanmıyorsun? Eğer katil çeşitliliği bol olsaydı kesinlikle iki ve sekizi tercih ederdim. Çünkü ben sadece bir katile bağlı oynamıyorum.
Sen lütfen bana o jeneratör yaptığını söyler misin? Lütfen bana o jeneratör yaptığını söyle ve canavlinin olmadığını söyle bana. Hadi bakayım. Canavlin yokmuş. Bu sinsi kovalamacı çok seviyorum ya. Ama dokuz nokta üç yamasında artık bunun etkisi değişiyor. Ee, etkisinin ne oluyordu bilmiyorum ama artık eskisi gibi değil. Onu biliyorum. Yani eskisi gibi artık yani sonsuz dek arkadaşlar sinsi kovalamayı artık birleştiremeyeceğiz. Yalnız şaka maka maç bitti. Hadi ben böyle konuşa konuşa maç bitiyor. <laughs> Arkadaşlarını da kurtarmıyor. Panik oynarken de böyle oluyor. Evet, karakter esir değil. Ve sadece ilk hasarı kolay verdi diye çok fazla abartıldığını düşünüyorum. Evet, Panik ilk başa geldiğinde kesinlikle abartısız derece güçlüydü. Onda arasında fikirlerim aynı. Oyuna ilk geldiği anda bütün katillere, hatta Blight'ı bile devre dışı bırakmıştı. Çünkü özelliğinizle bildiğiniz yani her şeyi yapabiliyordunuz. Özellikle böyle flick atarken. Seni gördüm. Ama bak şu an isterim ki o arkadaşlarını kurtaramadın diye. Kaçmanı istemem. Ki sen nasıl tekidin orasını da bilmiyorum. Dramatürji mi bastın sen? Arkadaşlarını bildiğin kurtaramadı, ölüme terk etti. Ben ikide de maçlarım böyle geçiyor. Al, özet şeklinde koydum. Yani çoğu maçlar böyle geçmiyor da. Yani her iki üç maçı bir böyle oluyor. Kurbanlar maçı bir anda satıyor. Cringe. Ne konuda kral? Yani biz bunu yüksek rank maçı da sayabiliriz. Misal Zarina, adı Zarina'ymış. Ben niye zannediyordum? Yani Survivor'ı bilmediğim için. Neden arkadaşlarını kurtaramadı ya da maçı uzatmaya çalışmadı? Sizden bu arkadaşlar diyecek bir şeyim yok. Ee, Nancy oyalamaya çalıştı. Hatta güzel oyaladı. McDonald's Lara Croft'a diyecek bir şeyim yok. Evet dostlarım, maçlarımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. İkinci maç maalesef çok kısa sürdü ve üçüncü maçı da maalesef atamayacağım. Çünkü bu videoyu editleyip YouTube'a atmam lazım. Vaktim yok. Umarım bu yaptığım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.